Dostlar, herkese selamlar. Bugün sizlere Çikolata Kütüphanesi bu hediyenin için çikolata koyacağız. Daha önce görmüşsünüzdür belki. Şöyle minik minik kitaplar var. Bunların içerisinde çikolata oluyor. Dünya klasikleri, işte Pinokyo, İki Şehrin Hikayesi, Define Adası, Ses ve Ötesi, Beyaz Gemi, Suç ve Ceza. Bunlar dünya klasiklerinin içerisine şu çikolatalardan koyacağız. Daha önce vardı bu çikolatalar, ilk geldiğinde bitti. Ve marketten gidip Ülker sütlü çikolata aldık. Bunlar tam onun içerisine oluyor. Nasıl yapıyoruz? Çikolata alıyoruz. Şu dünya klasiklerinin içerisine bir tane koyuyoruz. Neymiş bu? Emile Rousseau. Cenevreli filozof ve yazar. Siyasi fikirleri Fransız devrimini etkilemiştir. Düşünceleri devrimden sonra toplumun sosyal yapısında, eğitim sisteminde etkili olmuştur. Emil. <coughs> Böyle koyuyoruz. Diğerine satranç. Stefan Zweig. Bunu da böyle koyuyoruz. Bu şekilde çikolatalarımızı yerleştiriyoruz. Toplam sırada 10 tane kitap var. Biz de 3 kutu çikolata aldık ve bunları gelen misafirlerimize ikram edeceğiz. O kitap üzerine konuşacağız. Beyaz Gemi, Cengiz Aytmatov. Ve bu şekilde bir durum söz konusu olacak. Bunun içine koyduk mu? Koymadık. Bu neymiş? 3 Silahşörler. Ha, bunun içinde varmış, pardon. <coughs> Evet, güzel bir hediye. Sevdiklerinizi alabilirsiniz. Eşinizi, dostunuzu alabilirsiniz. Bu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Barış ve Savaş, Tolstoy'un unutulmaz eseri biliyorsunuz. Ne diyor? Herkesten çok güldü. Belli ki acı çekiyordu. Herkesten çok gülüyorsa demek ki acısını gizliyor, değil mi?
Babalar ve Oğullar. Bunu arkadaşım hediye etmişti bu kitabın orijinalini. Okuyamadım daha. Ama okumayı istiyorum. Savaş ve Barış, bunu doldurduk. Suç ve Ceza. Bu kimin de? Söyleyin bakalım. Dostoyevski. Evet. Aa, önceden çikolata vardı bunun. Varmış. <coughs> Neyse bunu çıkaralım. Yenisini koyalım. Çünkü kaç senedir bunu kullanmıyorduk. Almak isteyenler internetten arayabilir bu şeyi. Bu ne? Bu hediyeyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Bundan 10 tane çıkmadı. Hayda. Yaşlı Adam ve Deniz. 7 tane mi çıkıyor acaba? Bu ne? Aha. 7 tane çıkıyor. Şöyle küçük küçük koyalım. Şu ilk başlardakilerde çikolata yok. Hadi şunu da koyalım şunun içine. Bu neymiş? Yaşlı Adam ve Deniz. Bu kitabı da okumadım. İnşallah okuyacağız. Şunu açalım. 2, 4, 6, 8 tane varmış. Tüh. 10 tane var dedi ya. Marketteki adam. Ah o adam. Sefiller. Sefiller bizim halimizi yazsaydı nice olurdu diyordu biri. Romeo ve Juliet. Veba. Kimin de? Albert Camus. Ne bu? Madame Bovary. Bunun muhabbeti neydi ya? Onu bir bakmam lazım. Bu kitapları hiç aksatmadan okumam lazım arkadaşlar. Şöyle çıkarsak ya. <coughs> Beyaz Diş. Jack London. Neymiş? Kitaptan bir alıntı. İnsan yenildiğini düşünürse yarı yarıya öyle sayılır. Vay. Bu neymiş? Don Quixote.
Gözlerimi kendine çevirip kendi kendini tanımaya çalış. Varılması en zor olan bilgi budur. Vay, kitabın ortasından. Kitabın ortasından konuşuyor herkes. Moby Dick. İnsan deliliğinde çoğu zaman sinsice ve kurnazca bir şeyler vardır. Geçti sandığınız sırada o delilik belki daha ince bir biçime bürünmüştür sadece. Vay! Pinokyo! Burnu uzayan çocuk. Sana da günaydın. Şunu aklından çıkarma budala. Okumaktan vazgeçip kitaplara, okula sırt çeviren ve kendini sadece eğlenceye veren çocukların sonu hep felaket olur. Bunları da koyalım şöyle. Diğer çikolatayı da açalım. Bundan 8 tane çıkacak. Bir tane daha almamız gerekecek. Hadi ya. Bu ne? Alice Harikalar Diyarında. Hemen kitaptan alıntıya bakalım. Oo, çok uzun. Çok uzun, okumayacağım. 3 3 5 7 8. Şunlar olsa yeter. Daha şunları çıkaralım. Prens. Herkes seni göründüğün gibi algılar. Sadece bazıları gerçekte ne olduğunu tecrübe ederler. Prens, adamsın. Bu ne? Küçük Prens. O herkes okumuştu sanırım bu kitabı. Ama gözler gerçeği görmez ki. Yüreğiyle aramalı insan. 1984. Efsane kitap, efsane. Bu ne diyor? Özgürlük 2 kere 2 4 eder diyebilmektir. Buna izin verilirse arkası gelir. İki şehrin hikayesi. Çeşmenin suyu akıyordu. Nehrin suları akıyordu. Gün geceye akıyordu. Şehirdeki yaşam ölüme akıyordu. Adet böyleydi. Zaman ve devran kimseyi beklemezdi. Süpersin. Bu neymiş abi? Pollyanna, her şeye iyilikle, güzellikle bakan felsefe. Her şeyde mutlu olunacak bir yan vardır. Bize düşen onu bulmaktır. Tamam, bulalım. Fareler ve insanlar.
İnsan olmak kolay değildir. Hele ki insanca yaşanacak bir cemiyet düzeni yoksa. Vay. İnce, şeker portakalı, hepimiz büyüktük. Küçük küçük parçalarla aynı üzüntüden payını alan büyük ve hüzünlü kişiler. Süper. Bunlara şey kalmadı ya. Çikolata kalmadı. Onun için şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle koyacağız. Bunu da bunun içine koyacağız. Bu şekilde hazır. Kendinize iyi bakın.